Bir dakikada edebiyat. Kazuo Ishiguro, bin dokuz yüz elli dört Japonya doğumlu, Nobel Edebiyat Ödülü sahibi İngiliz yazar. Eserlerinin merkezinde bellek, zaman, kişisel yanılsama ve pişmanlık yer almakta. Karakterleri genellikle geçmişi yeniden kurmaya çalışan güvenilmez anlatıcılardır. Dili son derece ölçülü, zarif ve duygusaldır. Karakterler dramatik olayları bile soğukkanlı bir mesafeyle aktarır. Ancak altta yatan büyük bir duygusal güç hissedilir. iki bin on yedi yılında büyük bir duygusal güce sahip romanlarında dünya ile kurduğumuz yanıltıcı bağlantının altındaki dipsiz uçurumu açığa çıkardığı gerekçesiyle Nobel Edebiyat Ödülü'ne layık görüldü. Önemli eserleri arasında bir İngiliz uşağının onur ve sadakat uğruna feda ettiği kişisel yaşamı anlattığı Günden Kalanlar, bilim kurgu unsurlarıyla insan olmanın ve kaderi kabul etmenin anlamını sorguladığı Beni Asla Bırakma, büyülü gerçekçilikle unutturulmuş toplumsal travmaları ve hafızayı irdelediği Gömülü Dev yer almaktadır.